Tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda Haaland'ın mücadelesinde birinci ödeşme zamanını nasıl üçleyebilirsiniz sizlere bunu göstereceğim. Bu arada bütün savaşların nasıl üçlenebileceğini çekeceğim. Bugünkü bir tık geç saate kaldı ancak bir dahakilerine çok erken atmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak ödeşme zamanını nasıl üçleyebilirsiniz bunu göstereyim. Bu arada sezonda yenilendi. Yeni sezon altın biletini ben de tabii ki alacağım. E şöyle de göstereyim. Klanımıza lig için alım lazım. on beşlik lig açacağız. Ligimizde kristal bir. Köy binası on dört ve üzeri iki üç tane arkadaşımız kaldı. Yani on beşlik lig açacağız. Eğer gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Açıklama kısmında Discord sunucumuna alım yapıyoruz. Şimdi bu ödeşme zamanını, ödeşme zamanını nasıl üçleyeceğiz ona bakalım. Ee, ilk öncelikle şuradan bir tane kralı atıyoruz. Sonrasında buradan bir tazı kraliçeyi atıyoruz ve özelliğini direkt kullanıyoruz. Orayı temizlemesi lazım. Şöyle iki tarafa balon atıyoruz, ikişer tane. Buradan ejderleri ve koruyucuyu sallıyoruz. Gayet güzel. Onlar içeriye doğru girecek. Zaten çok basit üçlemek bu arada, onu da sizlere söyleyeyim. Şuradan kralın özelliğini kullanayım ki e, hızlı bir şekilde orayı temizlesin. Şuraya bir öfke, şuraya bir öfke. Güzel. Gayet gayet güzel. Şuraya bir dondurma atacağım. Belediye şimdi uyanacak. Belediye tam uyanırken de şöyle özelliğini kullanırsanız bayağı bir ateş topuyla hasar veriyorsunuz her yere. O da bayağı güzel. Şuraya bir dondurma atacağım. Ee, şuraya bir dondurma atalım ve şuradan da ikişer tane balon sağlı sollu atalım ve ortadan da kaya balonunu ve geri kalan iki balonu atabiliriz. Bir tane dondurmaya gerek var mı? Tamam, atalım. Zaten çok rahat üçleneceği için hiç sorun yok. Şuraya bir dondurma atabilirim ve zaten üçlendi saldırımız. Yani gerekli yerlere dondurmaları atarsanız, ejderleri buradan spamlarsanız, şu ateş topunu farklı bir yerde de kullanabilirsiniz. Bu arada o size kalmış. Üçlendi zaten gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde. Kaya balonundaki patlatacağım ben tam e, kartal topuna gelsin. Aynen, kaya balonunu da patlatalım. Ve beş ejder de arttı. Kralımız hayatta, koruyucumuz hayatta, üç tane şifacımız hayatta. Klan kalesindeki ejder bincileri de hayatta. Bu şekilde spam atarak üçleyebilirsiniz. Yani çok basit. Ben hiç gözüm kapalı üçledim yani. E, şu sıralamaya girmeye çalıştım da yani zor. Adamlar yani kaç dak-, kaç saniyede üçlemiş? otuz altı saniyede üçlemiş. Nasıl yaptı hakkında hiçbir fikrim yok. Ve ilk bir, iki ve üçüncü kişilere de elli bin elmas, otuz bin elmas ve on beş bin elmas çok iyi bir taş sayısı bu arada. Hatta Türk de vardı sıralamada. Neredeydi o ya, bir bakayım. Üstlerde Emircan diye biri vardı. Aynen burada. S G Emircan diye onuncu sırada da bir Türk şeyimiz varmış. Güzel o da. He, bu arada eğitim iksiriniz de hayırlı olsun. Şuradan gelin eğitim iksirini alalım. Geri kalan işte sağdaki yüz cevherdir, elli cevherdir. Onları da zaten sizlere nasıl üçleneceğini göstereceğim. Rahat bir şekilde üçleyebilirsiniz. Bu arada altın bilet almak isterseniz de ucuz bir fiyata açıklama kısmında kayspin nokta com referans linkimden siteden gidip altın biletlerinizi alabilirsiniz. Bir de InLove kupon kodunu kullanaraktan hepsi büyük harflerle yazarsanız beş liralık indirimden de yararlanabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım. Bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.